Hepinize merhaba arkadaşlar. Kaçak Oyuncu'nun yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber bu adam ne yapıyor? Oğlum benim yanımda şey var.
Gıda gıdı gıda gıda oh.
Neydi o? Ee, adını unuttum bunun lan.
Ne?
Ya bir tane vardı ya. Adını unuttum gerçekten. Şarkısını koyacağım da videoya. Adını unuttum. Neydi onun şarkısı ya? Şarkısını unuttum.
Ya ben niye en aşağıda doyuyorum ya?
Hangi renksin sen?
Sana ne?
Sana neyse bana ne?
Senin hangi renk olduğunu biliyorum ama.
Ne, hangi renk?
Söyleme. Söyleyeyim mi?
Söyle bakayım.
Yeşil men.
Ee?
Ha yeşil değilmiş lan, kırmızıymış.
Kırmızı da değil ki.
Ne o?
Ben kırmızının içindeyim şu an.
Mavi mi?
Kırmızı değilim ama.
He ben diyeceğim bunu. Mavi misin? Aa ya! Ya biz, bizim üstümüzde bir tane adam var.
Sen hangi renksin?
Ya gördü ya.
Görmedim. Ne göreceğim lan? Ee, Muhammed Faruk. Zenci Faruk.
He.
Ne yapıyorsun?
He. Sana ne?
Sana neyse bana ne?
Bomberlanger mı yapıyorsun?
Oğlum bak. Şş. Zenci adamla sana bomba ağzına... Ya ben niye en aşağıda duruyorum?
<laughs> Evet arkadaşlar, Murmur Free Zenci Faruk sinir etme challenge.
Bekle ben orada da doğmayacağım ben. Burada doğmak istiyorum.
Oğlum ben kırmızıydım. Ama kırmızıyı bombalıyorum.
Ya benim kafamda bir şeyler
Aa, kırılmadı lan. Nasıl kırılmaz? Bu ne yapıyor? Şöyle yapsak. Bir şey yaramıyor yani.
olmadı. Ya! Ya oğlum bütün takım nerede bizde lan?
Düt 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 düt. Azici. <laughs>
<laughs> Allah'ım ya.
Neydi lan o? Bir şey diyordun ya az önce. Bombardier okey mesela bir şeyler diyordun.
Kazakistan uğraşacak baba.
<laughs>
Казахстан угрожает нам бомбардировкой. Казахстан угрожает нам.
Kazakistan угрожает bombardı okey. Kazakistan угрожает bombardı okey. Kazakistan Kazakistan угрожает bay bombardı okey.
Uğraşacak.
Kazakistan угрожает bay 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 dedik.
Oğlum adam geçirmiyor lan.
Kazakistan угрожает bay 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 day bombardı okey.
Bay bay Kemal.
Kabare bombardı okey. Kazakistan угрожает nay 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 bay bay okey. Kazakistan угрожает day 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 bay bay okey.
Ne diyorsun oğlum?
<laughs> Kazakistan угрожает day day bay bay. <laughs> Kazakistan угрожает day day bay bay. O kırmızı gitti.
Sen hangi takım? Oğlum hangi takıma destek veriyorsun lan?
Oğlum ben kırmızıyı yıktım. Tüm alttaki şeylerin hepsini ben kırdım.
Aa seni gördüm lan.
Kırmızıyı komple ben yıktım ha. Bir başladım.
Oğlum sen kırmızı değil miydin?
<laughs> Hayır.
Seni gördüm.
Görebilirsin.
Adamı patlattım orada.
<laughs> Ya burada niye doğuyorsun abi?
Al lan.
<laughs> Bir daha patlat, bir daha patlat.
<laughs>
Beni patlatma da şuraları yıkayayım.
Bekle, şurada bir tane adam var.
Düt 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 düt.
Al lan.
Aha kırmızı bir <laughs> kırmızıyı ben yık lan, öldüm lan.
Oğlum yıkıldı lan.
Son katmanmış. Sen hangi renksin?
Oğlum adamlar uçtu lan.
Aha mavi. Desem sarı sarı.
Mavi değilim ki ben. Ha, sarıyım. <laughs>
Sarı değilse o zaman tek yeşil kaldı.
Yo, yeşil de değilim, yeşil değilim.
Tamam sarısın. Ha sarının içinde dolaşıyor. Lan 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 bizim ev gidiyor.
<laughs> Mavi.
Aa bizim ev gitti.
Mavi.
Ya bizim ev gitti ya.
Bekle, şimdi sırada yeşil var. Yeşili. Ne oldu lan?
Düt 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 düt.
Ha, alttan yıkarsınız ha. Biz de sizin alttan yıkarız.
Güm.
Oo, ne oluyor lan? <laughs> Sarı kaldı.
Oha parçalar yukarıya kadar geldi lan. <laughs>
<laughs> Sarı. Oğlum birisi lan bizim oğlum sarı bizim ya oğlum bizim adam bize pompa <laughs> şey dedi. Kazakistan uğraşacak bombardiyon ki.
Казахстан угрожает нам бомбардировкой. Казахстан угрожает нам бомбардировкой.
O yanımdasın Muhammed Faruk, gel versus.
Gel lan kılıç ve sesi.
Ya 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 ya. <laughs> Kendimi bombaladım. Neredesin?
Red Times Hasberry.
Neredesin?
Oğlum gel lan kılıç ve ses.
Ah.
Aa.
Hangi renksin adam akıllı söyle bak. Ben de söyleyeceğim.
Söylersen ben söylerim.
Ya, ben sarıyım.
Ya hayır.
Sen?
Ben sarıyım zaten.
<laughs> Ben hangi rengimi bilemezsin.
Ha, söyleme lan. Aa, ben kendi yerimi kırıyorum.
<laughs>
Oğlum birisi bana bomba attı.
Sarıya geliyorum. En aşağı ineceğim ve Allah aşağıları bombalayacağım. Mark Faruk geldim, haberin olsun.
Gel gel.
Vıy. Vış.
Gel gel.
Vış.
Gel lan. Kaçıyor bir de ya kelek. Blue Hasberry yaparım ben seni.
Oha. Kırmızı gitti bile. <laughs>
Ne oldu lan sana, bir anda uçtun.
<laughs> Şerefsiz ya. Ne güzel bu. Oha, ne oldu lan bura? Bizim yarımızı yıkmışlar. Bizim yarımızı kim yıktı lan?
Kim yıktı acaba? Kim yıktı acaba? <laughs>
Oha komple. Oha red. Kırmızı yok olmuş.
Oğlum zaten az önce dedi ya Red Light Sauce. Oğlum bizim merdivenleri kırmışlar.
Ne güzel işte.
Çıkamıyorum yukarı. Ha çıktım lan. Lan. Kelek gördüm seni.
<laughs> En aşağıdan başlıyorum. Ya bıçakla şerefsiz.
<laughs>
Tamam lan. Sen istedin bunu. Uzaktan en aşağıyı bom.
Kafana headshot atacağım şimdi.
At bakayım, atabiliyor musun?
Atarım mı?
At lan.
Tamam mı?
At lan, bekliyorum.
Sana Blue Raspberry yapacağım.
<laughs>
<laughs> Sen biliyor musun Blue Raspberry?
Oğlum ben yeşilim ki. Ya bu black.
Hani reddir oğlum, ne oldu sana?
Bu blue, bu black olmuş ya. Blue Raspberry bum bum bum, beni bulamazsın çünkü.
Aa seni gördüm ki ben.
Neredeyim?
Sen yeşilsin.
Yeşil olduğunu dedem de bilir. Dedem de bilir.
Tövbe estağfurullah.
Dedem de bilir yani.
Oğlum kafama atom bombası.
Oğlum o ben değilim ki, <laughs> gerizekalı.
Oğlum orada kılınç V S S atıyorsunuz. Beni de çağırmıyorsunuz.
Vuş.
Yeşil.
Sizin aşağı katlar yamulmaya başlamış. Vuş gitti. Uy.
Bekle lan. Şeye bakacağım. Tamam gördüm ben bir şey.
Gör ne yapayım?
Oğlum ya kim atom bombası atıyor ya?
Uy. <laughs>
Ya şey yapıyorlar bize. Kazakistan Ukrayna Bombardirovki.
Oğlum senin gölgeni görüyorum lan, ben de mi? Benim, bizim benim üstümde misin? Lan şerefsiz. Benim olduğum yere niye bomba atıyorsun?
Dur çekin bana. <laughs>
Of.
Oh, ah, ya oğlum kafana sokacaktım onu.
Lan ne oluyor?
Boom.
Bekle bir tane daha gönderelim.
Oha, elimdeki bomba gitti. Elimde bomba yok. Dur şöyle fırlatayım. Whee!
Allah Kazakistan'ı vuracak.
Aynen, aynen. Ha ben intihar ediyorum. Bunlarla olmaz. Elimde bomba yok. Oğlum ne yaptınız lan? Ben iki dakika ölüp geldim. Şuraya duvar atacağım ya.
O duvarı da kırarız.
Kıramaz. Duvar atom anasını satayım. <laughs> O duvarı kıramazsın.
<laughs> Allah <laughs> patladı.
Ya üstüme deprem mi oldu ya? Ha sizin, sen en aşağı kata in bakayım, ne oluyor sizin en aşağı kat? Siz o yukarıda eğlenin.
Oğlum sizin
Ben sizi kökten bitiriyorum oğlum.
Allah patladı.
Ya Şerop. Ya doğduğum yere bak ya. Şuraya bir çıkabilsem. Çıkamıyorum ki. Peki şöyle atsam. Aha, duvarın içinden atabiliyorum. <laughs> Duvarın içinden atacağım.
Oğlum ben senin nereden attığını gördüm. O yüzden şöyle atalım. Kırıldı biraz.
Uf, çok iyi teknoloji. Duvar arkası kırıyorum.
<laughs> Patladı. Oğlum üstü görmen lazımdı.
Oğlum burada İngiliz biri var. Mavili İngiliz hem de.
Oğlum şey değil mi o İngiliz ordusu benim? Maybe you can solve me, no.
Anasını satayım.
Oğlum sizin var ya hiçbir şey kalmadı ha.
Yo, nasıl yaşıyoruz o zaman?
<laughs> Yaşamıyoruz.
Ha sen bir de aşağıyı gör. Anasını satayım. İki kırmalık yer kaldı neredeyse.
Al lan.
Oğlum bak çocuk.
<laughs> Oğlum ya.
Gelirsem o tependen bomba atarım ha.
Senin olduğun yere bomba atıyorum. Bir kere daha.
English or, or Spanish.
Whoever movies is guy. Baby you can solve me no.
Oğlum gıcık mısın anasını satacaksın ha?
What should I say? This is people. <laughs> Adamı da patlattım.
<laughs> Aha sizin yarınız gitti babacı. Of, siz komple gidiyorsunuz. Hadi bakalım. Yardım edelim arkadaşlara. Lan düştüm. Uy, vış.
Oğlum ben silah
Yamuk duruyorsunuz ha. Birazdan gideceksiniz.
biliyorum. Eyfel Kulesi'ne benziyoruz. Oğlum birisi bomba attı.
O o pizza kulesi. O pizza kulesi.
Bomba.
Bu.
Ya patlattın.
<laughs>
Beni birisi. Hayır. Olduğum yer yıkılıyor.
Yıkıl yıkıl. Şu bağlantıyı kestiğim gibi komple gideceksiniz. Güm.
Veya patlatalım. <laughs>
Oha, ne oldu lan?
Sizin alt gidiyor. Bir, bir de bizim alt.
Oğlum siz kendi altınıza bakın bir de.
İşte onu diyorum.
Vuş, sizin takım arkadaş G G.
G G.
Lan oğlum altıma bomba atıyor bir anasını satayım, uçuyorum. Baby you got something gonna know. People like hey, did you feel the boy? Of a fun piece for yourself. No boyfriends is
No times dedi, o yüzden sıkıntı yok.
boo boy baby, did you feel the boy?
Ya bana bomba atıyor ya. Oğlum bizim bir tık mı kalmış?
Evet, sizin tek doğma yeriniz kaldı. <laughs> Ben size dedim oğlum. Hele artistlik martistlik, havadan bomba bomba falan. Ha, gördünüz. Oğlum sizin en üstte hala doğma yeriniz mi varmış lan? Oraya da bomba yollarız, sıkıntı yok. Hui, oğlum siz şey kaldınız.
Yellow times.
Devam ediyoruz bombalamaya. Muhammed Faruk ölmemekte ısrar ediyor. Muhammed Faruk ama öldü. Boom. Lan nasıl ölmedin?
<laughs> Havada pa- Oh, patladı.
Patlamadım. Patlattım. Sadece siz kaldınız. Ve boom. Muhammed Faruk parçalara ayrıldı.
Ters durdu kafam.
Ve bu. Oğlum burası niye kırılmıyor? Kafayı yedirecek bana bu oyun.
Sizin de çok uzun. Oy.
Satayım. Lan deprem oluyor. Kazakistan Ukrayna bombardiyor okey.
Казахстан угрожает нам бомбардировкой. Казахстан угрожает нам бомбардировкой.
Kazakistan Ukrayna my my fry.
My chalitko, my falitko, lay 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 lay.
Lay, malifalitiko, ray, şalimalitiko, lay lay lay.
Lay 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 lay.
Ray Malifalitiko Ray Şalimalitiko.
Malitiko, lay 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 lay, my lay. My life, my rooms, my style, my clari, muncu bubus, al bombalox. <laughs>
Ya oğlum bana nesi geldi o bombali?
Ben ikinizi de patlattım çünkü.
Lay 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 loy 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 loy.
Lay.
Ray Şalimalitiko Lay Malifalitiko.
Hayır.
Aa, yendik. As win. As win. Evet arkadaşlar, bu videoda bu videoda buraya kadar.
Bir tur daha yapalım. Bir tur daha.
Aha, aynı takımdayız lan.
Aa, gel.
Buraya kadar falan değil arkadaşlar.
Bir, bu, buraya kadar değil.
<laughs> Şimdi her yeri bombalama yapacağım. Gel bak, beni takip et, biliyor musun? Taktiği gösteriyorum. Al eline bombayı.
Bombam yok ki benim.
Dur bekle. Al eline roketi. Ya alma da dur. Al şimdi gel yanıma. Beni takip et.
Ben seni göremiyorum.
Burada Musti Berkay otuz bir Pro var.
Ne?
Öldüm.
Ha tamam, ismi öyleymiş. Ben de bilebiliyorum.
<laughs> Gel beni takip et.
My life.
Whee!
İçeriye bomba attı biri.
Şimdi karşı tarafa geç, sarı tarafa. Ben sarıya geçiyorum.
Ben yeşile gideceğim.
Hayır, sarıya geç. En alt kata in. En alt katları bombalamaya başla.
My life. Başta kendime bomba aldım, fırladım lan.
Aa, burada zaten birisi varmış.
Oğlum biz, biz net gittik ya. Biz net gittik. Bizim altlar kırılıyor şu an. Ben şurayı bir patlatayım. Ben yeşile saldırıyorum.
Sarıya saldır, sarıya.
Yeşilin altını patlatıyorum ben şu an.
Ben sarınınkini patlatıyorum. Bum bum bum. Ray mali falitiko. Ray lay lay lay. Lol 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 lol.
Hadi.
Patla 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 patla. Patla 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 patla. Güm. Evet gidiyor.
Yeşilin altını var ya, teker teker patlatıyorum.
Ben ondan sonra yeşile geçeceğim zaten.
Tank. Oğlum. Oğlum bize çok atıyorlar ha.
Savunun, ne yapayım şimdi?
Oha, bizim yüzde yirmi beşimiz kalmış lan. Gelsene bir bizim oralar.
Biz kırmızı mıydık?
Evet.
Oğlum ne yapıyorsunuz? Azıcık koruyun. Sarıyı bombalıyorum şurada.
Oğlum merdivenim kalmadı. Ben yukarıya çıkamıyorum şu an.
Monitör gerçekten bizim takımdayken böyle mi oynuyorsun ya? Her zaman pro pro. Bizim takıma gelince noob oluyor anasını satayım. Ya şurayı da bir vuramadım. Çıkmıyor ya.
Yeşilin... Aa kendimi...
<laughs> Hala çıkmadı. Kafayı yedirtecek şurası ya. Lan çık işte, çık. Heh.
My life. My... Yeşilin altını gördün mü?
Arkadaşlar yorumlara şey atmayın. Abi hırladım. Atılmıyor oğlum işte. Allah Allah.
Bekle.
Hadi oğlum hadi lan. Ama bekletiyor bu oyun ha.
Şuraya. Şöyle. Vurdum mu? Yeşilin altı şu an gidiyorum.
Oğlum biz komple yok olmuşuz lan.
Evet ben çünkü yukarıya çıkamıyorum. Bekle ben kendimi aşağı atacağım. En yukarıya çıkmak için. De en yukarıya çıkılmıyor. My life, my rooms, my style, my ktari. My life. Aha biz yıkıldık. Red diyecek.
Ha ben yaşıyorum. Şu sarıyı yok edeyim.
Bu çok iyi. Bu Oğlum benim yanımda Musti Berkay otuz bir Pro var.
<laughs>
My style, my rooms.
Musti Berkay gel lan. My study. Kararlarınız gelsin oğlum. My study.
Oğlum tutacak ne var başka? Şu an komple yıkılmaları lazım. Şunu da kıralım.
Sen ne yapıyorsun hala?
Oğlum adamlar havada duruyor lan. Vay anasını satan böyle oyunun.
Oğlum Blue gitti lan.
Oğlum sarının altı komple yok. Adamlar hala yaşıyor. Üste çıkayım da. Ha, çıkılmıyor ki. Sarının altı komple yok oldu. Sen de bir bıçaklayak. Yürü git bakalım. Ama burası da gitmiş babacı.
Oğlum kırmızıya baksana.
Kırmızıya da bombalayayım mı?
Kırmızı biz. Oha! Blue, e, maviye bak şu an.
Aha mavi de gitti.
Blue. Demedi. Blue hala yaşıyor aslında. Aman.
Blue gitti.
Blue.
Yeşilli mi kaldı? Bu, bu da gitmiyor anasını sattım.
Ben onun biraz altını kırmıştım. Sonra bir anda bizim
Hayır, sarılı gitmiyor anasını satayım. Altı komple yok. Adamlar hala yaşıyor. Şurayı da kırsam.
Evet.
Kırılmıyor ki.
My life, my lunch. My style, my...
Ha öldüm ben.
Aha.
Gel lan bıçak versus. Hadi.
Al.
Arkadaşlar bu video buraya...
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar bu video da buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler.
Bu. <laughs> Ee, bu videoda buraya kadardı. Abone olup like atmayın. At. <laughs> Like atın buralar. Çabuk like atın. Dinlemeyin saçımı. Like atın, like atın. Bastırın like'ı. Devamı gelsin arkadaşlar. Şu kırmızıyı da patlatmasınlar. <laughs> Bay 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 bay.
Bye bye.